Her şeyi zamlı kızım, ne yapalım? Şey meydanda. Pahalılık meydanda.
Ekmek olsun, dolmuş olsun hep zam geldi.
Hepsi, hepsine zam geldi yavrum.
Neler söylemek istersin?
Nasıl, ne olacak? Bu insanların hali ne olacak? Ha.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçen hepsine ama burada iki kuruş yumurtadan para şey yapacağım da adama ilaç alacağım. He.
İsim soy isim alabilir miyim teyze senden?
Melek Başar.
Ne söyleyeyim yavrum, bugün alanlara diyorum ki bak bugün yiyin, yarın simit iki buçuk lira oluyor. Herkes diyor ki abla alıştık artık. Ne yapacağız yavrum, hayat böyle.
Baktığımızda ekmeğe zam geldi, dolmuşlara zam geldi.
Aynen.
Bir dolmuşa gitmek beş lira oldu artık ve simite de zam geleceği konuşuluyor.
Hepsine evet. Aynen öyle. Zam. Evet e geldi, yarın zamlı satacağız. Evet, zamlı olacak.
Şimdi ne kadardı, ne kadara satılacak?
Şimdi yavrum bir iki yüzden alıyordum, bir buçuktan veriyordum. Yarından sonra bir buçuktan alacağız, iki buçuktan verilecek. Zannet kimi yerde değişiyor yani. Ha bakalım, ben yine iki liradan satacağım. Çünkü yokluğun ne demek olduğunu en iyi ben bilirim. Yani, yani burada oturuyorum, bana diyorlar ki hani karın ne soğukta. Olsun elli kuruş olsun, iki yüz elli kuruş olsun ama herkes yesin. Ben bunun acısını biliyorum. Engelliyim de kendim. O yüzden yapacak bir şey yok, kurban olsun ablan sana.
Zaten ülkemizin e, en büyük e, sorunu şu anda pahalılık. Bunu e, en alt tabakadan en üst tabakaya kadar hissetmeye başladı. Çünkü artık gelir gideri karşılamıyor. Şimdi sanayideki esnaf diyor ki benim kırk metrekare dükkanım var, dört buçuk milyar elektrik parası gelmiş. E şimdi bu adam her işi elektrikle yapıyor. Matkabı elektrikle çalışıyor. O elektrikle. Kamyoncu kontak kapatmış. Çünkü mazot koyup yola gidemiyor. E ben şimdi çocuğum askerden gelmiş, evlendiremiyorum. Evlendirmem için üç yüz bin lira para lazım. E ben şimdi emekli adamım. Eskiden insan emekli olurdu, çocuğunu evlendirirdi. Şimdi biz emekliyiz. Nerede ucuz yağ var, nerede ucuz pirinç var? Biz market market geziyoruz.
Türkiye'de ekonomi denen hiçbir şey kalmadı. Kesinlikle bu bitti yani. Bunu konuşan da yalan konuşur. Geçim iyi diyorlar. Tövbe yalan.
Türkiye gibi bir ülkede mazot on dört buçuğa geldi. Akaryakıt aldı başını gidiyor. Her şeyi akaryakıta bağladılar. Şu anda nakliyeler uçtu gitti. İhracatımız yok. Türkiye'de tarım, hayvancılık, sanayi hiçbir şey yok. Ekonomisi olmayan bir ülkede gelişim nasıl oluyor ben bunu bilmiyorum. Benim bu kafam almıyor. Dün mesela elektrik faturası ödedim. yüz yirmi liraya geçmeyen bir elektrik faturası iki yüz elli lira geldi. Yani bunu vatandaşın sırtına vurup da hazine para biriktirmenin anlamı ne? Vatandaştan çıkartıyor. Alt tabakadan çıkartıyor bunu. E ben de bir alt tabakayım. Durumum yok, işim yok, gücüm yok. Eve beş ekmek götürüyordum. Şu anda inanın ki buna bak. Gerçek samimi söylüyorum, iki ekmek. Götüremiyorsun çünkü yok. Cepte para yok, maddiyat yok, hiçbir şey yok. Yapamıyorum, iş yok, güç yok. Sabah gelip akşama kadar burada bir şeyler almanın peşindeyiz. Onu da alamıyoruz.
Alacağım geri. Yok, şart pahalı. Bir kova yoğurt otuz kırk milyon olur mu?
Önceler elli milyon poşetler, çantalar doluydu. Şimdi yüz milyon da iki yüz milyon da dolmuyor yani.
Peki önceden bu zam gelmeden önce kaç ekmek alıyordunuz, şimdi kaç ekmek alıyorsunuz?
Ya önceler alıyorduk altı ekmek, şimdi alıyoruz üç ekmek. Yarısı. Başka alamıyoruz yani. Ya bir simit olmuş iki buçuk milyon. Bu kadar olmaz ki yani. Buna bir çözüm olunmasını istiyoruz yani.
Peki dolmuşlar?
He? Ya biz dolmuş kullanıyoruz yani.
Dolmuşlar, siz dolmuş kullanıyorsunuz.
Ya dolmuşlar da aynı. Hepsi de aynı yani.
on milyon dolmuş gidiş geliş, gidiş on milyon iki kişi. Adam bir orada iki milyar maaş alıyor, ondan ay başını götüremeyiz.
Az bir zam aldık, onun da iki mislimini vurdular yani.
Ha şimdi ceyranlar gelecek üç yüz milyon, iki yüz milyon.
Yok doğalgazıydı, ceylanıydı,
Doğalgaz gelecek altı yüz milyon. Nasıl ödeyeceğim?
ekmeğiydi, simidiydi.
Zam geldi, dolmuşa zam geldi.
Evet. Dolmuşa bir milyon, bak geçen hafta dört buçuktu, bu hafta bir buçuk, beş buçuk olmuş. Daha hangisini diyelim yavrum ya, hangisini?
Geçinebiliyor musunuz? Artık çok pahalılaştı.
Vallahi çok zor. Zor geçinebiliyoruz. Bizim emekli maaşımız var Allah'a çok şükür de olmayanlar Allah kolaylık versin. Hiç şimdiye kadar hiç bilmem yüz seksen yüz doksana yukarı çıkmazdık. Bu sefer üç yüz bilmem ne. Doğalgazı hiç artık düşünemiyorum bile.
Ya, geçim şartları zor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Diyeceğim bu kadar.
Geçinebiliyor musunuz?
Şükürler olsun.
Peki bu ekmek zammı olmadan önce kaç ekmek alıyordunuz? Şu an kaç ekmek alıyorsunuz?
Vallahi o konuda ben fazla hanım ilgileniyor. Ben ne eve ne git gitmediğini ekmek konusunda bir bilgim yok. Yani.
Peki zamlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Her vatandaşın gibi biz de etkiledi tabii ki. Herkes nasibini alıyor. Ha, pahalılık, çok pahalılık var. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun diyelim.